Merhaba arkadaşlar, ben Ertaç. Bugün Unturned'ın, hatta bugün yani ikinci bölümde mi Recep?
Evet, ikinci bölüm.
Aha Recep.
Evet arkadaşlar.
Ben çekmiyorum aslında Recep ha. Hadi gel gidelim.
Evet, ben çekiyorum. Neredesin gel.
En son ölmüştüm ben. Sonra birbirimizi bulduk.
E işte. <laughs> Zorla bulduk kendimize.
Yani. Hadi bekle beni Recep, sen çok hızlı gidiyorsun.
Gel lan gel.
Sen hız tuşuna mı basıyorsun Recep?
Şimdi evi nasıl bulacağız he? Swift var ya, Swift.
Ama bak yandaki o enerji var ya, o bitiyor ha, dikkat et.
Yok lan dur, bir tane şey var. Bu bu ne işe yarıyor bu?
Lan bu kamufle olmamıza yarıyor herhalde.
Aldım lan. Yok lan yok, bir tane orada bir şey aldım da böyle yemek herhalde.
Ha.
Gel bayım sen.
Geliyorum şöyle ev bulak ya biraz. Benim dur bakayım şurada.
Şey bulsak.
Şuraya doğru gidelim.
Şehir mehir. Aha gel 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 var. Gel.
Ne? Dur bek.
Hatta araba da var. Gel lan gel, araba da var.
Hadi hadi. Dur lan dur, şurada bir şeyler buldum. Ha.
Zombi de var. Bir şey olmaz. Aha anana araba yanlış patlamış.
Ah be. Gel hiç ona gözükmüyor zombi.
Şansımıza. Sen bir ara buldun deme. Bak şurada o zombi var.
Hadi ikimiz birden.
Allah belanı versin be.
Yüzde kaç? He.
yetmiş.
seksen benimki de.
<laughs> Gel lan gel, öldür şunları.
Önce şu.
Gel dal lan.
Ya buraya şerefsiz. Bak bir bir.
Kafaya isabet. Amına öldüm.
Bak bir W bir S yap.
Öldürdüm aga. Sen şu zombiyi öldür de ben şuradan bir hemen araklayayım.
Aferin lan.
Zombi gelme. Allah belanı. Diğer taraftan gelir o kafana.
Öldürdüm be. Lan ben taktiği buldum lan.
Kafaya doğru isabet olun. İleri geri kafaya.
Ha ileri geri kafa.
Ha yaptım.
Aynen.
Gel.
Hop ben şuradan atladım hemen.
Şimdi hemen kapak hop.
Lan bu eski bulduğumuz yer değil mi lan?
Ayağa kaptım. Bu ne? Hop bunu da kaptım.
Aha. İlk bölümün ismine bak. İsmi geliyor ilk bölümün.
<laughs>
Şeref.
Allah belanı versin. yetmiş oldu can.
Dur dur dur. Dur. He.
Aga öleceğim ya. Etraf.
Öldürdüm tamam.
He. Şimdi el fenerimiz var.
Oğlum bu kan efektini çok kötü yapmışlar ya.
Yemek herhalde şu, bir dakika. Başka ne var?
Ha bıçak buldum.
O yüzde. Aga. Bu sen misin? Tipe bak Allah belanı. Bu ne lan şöyle?
Abo ne güzel bıçak lan, hem de uzun ha bak bana.
Ee, bir dakika. Şu ne lan?
Hadi. Gel şurada bir şey var, onu al.
Bir dakika dur.
Her şeyi ben almayayım. Bu neymiş?
Bu zoterik bir şeye benziyor.
Aa lan bu çalışma masa şeyi lan.
Ne lan?
Işıldak. Gel al.
<laughs> Işıldak mı?
He çalışma masası ışıldağı olur ya.
Ana aldım.
Aa. Bu ne?
Onu nasıl kullanacağız?
Bunu bir yere koyup kullan.
Tamir etmek için. Aa dur. Bir bok olduğu yok ki.
Ha, onu al al al.
Bir bok olduğu yok oğlum.
Aa kullanmışız lan bir kere.
Neyse ne anasını.
Aha bak geçen bölüm bulduğum o yeşili yine bulduk.
Ney lan?
Aa havuç buldum.
<laughs> Al al sen yemekleri topla. Dur ben şunları alabilirim.
Ama çürümüş havuç hacı. Ölür.
Aga üst buldum. Ee, bu ne, bir şey anlama. Aa of balta aga.
Vallahi hadi.
E oğlum aldım. Benim artık.
Oğlum sen niye bu... Ana şarjör.
Hop götüme ay. Gel gel.
Şarjör aldım. Ana aynı işte olduk ikiz gibi.
He aga. Benim ağız mı yamuk lan? <laughs> Bak hele benim ağız mı yamuk?
Ana balta buldun, gel hemen ağaç kes.
Oğlum kesilme yok lan, ağaç ağaç kesilmiyor.
Oğlum var bence ya.
Dur bakayım bir bakak.
Bir dene.
Şşş, başka.
Aha geliyor. Lan lan lan. Hıza bak bu zombinin.
<laughs> Adam felç <laughs> yürüyor. Uçuyor. <laughs> Kafaya geçirdim aga gel.
Ne amına
Bu ne lan, alt altlık mı bu? Dur hele bir dakika dur.
Ne?
Aha giydim. Hop kıça soktum. Gel.
Vay şerefsiz. Beni donsuz.
Gel.
Dur ben de buldum.
<laughs> Gel. Dur lan dur, şu ağaçla bir vurmaya çalışayım. Pat şey olacak mı?
Aa, kumaş buldum.
Aa şurada da var lan. Gel hele.
Testere buldum. Hey yo.
Lan zombi geliyormuş. Seni kafanı. Gel gel. Bak aga kırmaya çalışıyorum.
Dur dur testere aldım.
Bir şey olmuyor. Zombi mombi. Ananı bak. Evet fel. Tamam. Gel lan gel. Aa bak şu karşıda bir yer var.
Lan bak testereme bak.
Neredesin?
Neredesin?
Aga.
Sen en çok...
Neredesin?
Heh, heh buldum ben.
Gel. Aa fener lan. Fenerim nerede? <laughs> Allah. Bak hele ondan şey yapmaya çalışsana.
Dur bir dakika deneyeceğim.
Nerede lan benim fenerim? Ha buymuş. Kırılıyor mu?
Yok hacı ya, bir şey olmuyor.
Gel hele şimdi.
Lan ne yaptın?
Ne?
Aa tamam ben de şey sandım. O yeşil fener sandım. Gel.
Bunun gücü bitiyor mu acaba?
Yok lan bitmiyor.
Gece gece böyle.
Neredesin lan?
Gel gel. Neredesin?
Zombi mi öldürdün sen burada?
Neredesin oğlum?
Arkandayım herhalde.
Ha, gel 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 gördüm. Gel lan.
Hah gö tamam.
Aa bak. Uzaktan gözüküyor mu böyle güzel fener?
Şerefsiz. Çok güzel gözüküyor lan.
Vallahi mı?
Vallahi dur ben bıçağımı çekeyim.
Gel.
Bıçakçıyız biz.
Diyor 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 diyor. Adam bıçakla giriyor Polat.
Lan gel gel.
Gel lan gel şuraya gidelim.
Oğlum ben bir video izledim, adam hem şey bu Unturned'da hem şu taşlardan kırıyor hem.
Şey, şey mi yapabiliyor? Balta mıydı elindeki peki?
Hmm, yok sen bilmiyorum vallahi tam izlemedim ama adam yapıyordu.
Adamın elindeki değişik bir şeydi. Şu araba kullanmayı çok istiyorum aga ya.
Hele adam neydi? Kırmızı bir şeydi değil mi? Kırmızı baltaydı.
Vallahi ben izlemedim bir şey.
Koş bakayım. Bak her yer zombiler bizi bekliyor. Amına koduklar.
Gel gel öldü. altı dakika oldu Recep.
Tamam aga.
Çok çabuk geçiyor lan.
Eyvallah.
Bunu yirmi dakika yapak ya.
Olur. Bak bir tane araç var. O da patlak.
Pat ya zaten bize düzgün yer.
Aga zombiler geliyor. Allah belanızı ver. Kafana. Aga değmiyor lan.
Oğlum bu lan bunlar kabadayı zombi lan, eller arkada gidiyor.
Lan zombi geri çekiliyor ha. Allah. Lan arkadan dayayla şu zombiye.
Dur.
Hadi lan gel çabuk ol ha. Aa, en son ben öldürdüm.
Oğlum bu zırhlı zombi mi lan? Oğlum bunlar kabadayı.
Zombiye vuruyorum ve geri çekiliyor gibi bir şey yapıyor, hareket yapıyor. Lan bir tane düzgün araba bulamadık be.
Vallahi.
Aa işte bak gel gel gel, Guns var burada.
Bekle beni bekle.
Bak bak polis diyor. Gel lan. Zombilere burada çok zombi var anasını.
Abo koş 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 koş. Bin bin bin.
Gel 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 gel. Allah.
Öldürek şunları bari.
Kafadan tek tek attım kafaya. Ama öleceğim ben şimdi. Bak her yer zombi fışkırıyor.
Sakın öl.
Allah belanızı versin, öldüm be. Dur ben respawn diyeyim. Nerede doğdum lan? Aha dur. Ee,
Ben seni koruyorum şu an eşyalarını.
aga öldüm ben ya. Sen al eşyalarla. Gezin sen benim eşyalarımı.
Ben de öleceğim herhalde ha.
Dur bakayım. Bir dakika dur. Şurada mıydı acaba? Dur.
Araba buldum lan.
Bozuk mu?
Yok.
Hızlı gidiyor mu lan araba?
Bir dakika bakıyorum. İnşallah benzini vardır. yüzde on altı. Hadi bakayım. Gidiyoruz.
Ne var bakayım şurada bir bok.
Bir dakika şuradan. Şimdi bizim o eski yer nerede?
He?
Bizim o eski yer nerede? Ona göre gidiyoruz.
Aga sen ölmen lazım ya.
Tamam öyle söylüyorum ben. Ama oğlum eşyalarımız gider.
İşte anasını o. Dur bir tane yer buldum da. Anan araba mı? Bir dakika dur. Aa o da bozuk. Lan öl lan öl.
Öldüm. Ne diyeyim, home mu diyeyim?
Home de. He home de. Dur bakayım yan yana mı doğduk?
Ana şeyde doğdum lan.
Dur lan dur, orada bekle. Aa geldim gel.
Bu senin eski, eski olduğun.
Aa, ana şansını.
Hay lan koş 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 koş.
<laughs> Şansa bak, araba orada değil mi?
Yok lan araba biraz ileride kaldı.
Tamam bir şey olmaz. Eşyalar orada mı?
Koş koş, senin orada. Senin eşyalar oradaydı.
İnşallah kaybolmaz lan.
Bekle lan sen niye bu kadar hızlı koşuyorsun lan?
Shift'e bas oğlum bak.
Lan oğlum yok lan. Basıyorum da.
Ben hızlıyımdır.
Ha geldim.
E elimize bir bok da yok. Adamlara ne atacağız? Taş mı atacağız kafalarına? Bak hele ben izlediğimde şey de vardı lan.
Senin e işte
Tanıtım videosunda adam bacayla da tekme atıyordu. Yerdeki zombiler için.
bilmiyorum vallahi. Onu bakarım ben.
Vallahi bak yattım öldürsen.
Aya ayarlardan bakarım ben.
Sen gemici olmuşsun. Ne zombisisin sen ya?
<laughs> Nerede lan?
Aha. Aha senin eşyaların burada, gel.
Aha da orada. Dur alıyorum aga ben. Gel lan balta.
Gel gel. Ben, aha beni koru lan, gel lan koru beni.
Dur lan dur, bana saldırmasınlar. Ne var lan dur.
Sen git. Sen al onları git. Bak şurada arabayı buldum.
Ee, drop.
Şu gaz yazan yer var ya.
Dur. Dur aga korkuyorum.
Bak bak piçe bak nasıl bakıyor bak. Arkana bak.
<laughs> Nerede?
Orospu çocuğunu görüyor musun?
<laughs> Bu ne lan, yemek mi?
Hadi hadi lan.
Dur, aldım. Bu da üst. Bu ne? Aha fener.
Bir tane daha fener var.
Dur lan dur. Şunu üstüme giyeyim. Nerede bayım göster şimdi.
Gel.
Şu balta dur, şunu ilk biri atayım.
Gel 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 gel. Gel, gel biraz yiyecek toplayak bari şuradan.
Aynen aga ya. Dur. Ee, levye mi lan şu? Gel hele levye buldum gel. Bolt diyor.
Dur bir dakika hacı dur ben gelirim.
Gel lan. Aha zombi var. Allah belanızı versin be.
Ananı s- Lan ölüyorum ölüyorum.
Bu ne? İçecek herhalde. Ölme lan.
Oğlum ne yapayım, yüzde kırk kalmış.
Aha benzinlik buldum. Dur benzin buldum.
Neredesin?
Ee, dur. Drop diyeyim şuna.
Aha burada.
Aha gel.
Ona. Lan.
Allah belanı versin. Gel gel. Aga öleceğim. Hele.
Vur. Hadi gidelim.
<laughs> Gel.
Oğlum ben, araba şurada kaldı lan.
Dur lan dur dur benzine bakayım. Kaç benzin var.
Ha, gel şuna sağ tıkla.
Ee, full diyor lan.
Buna sol tıkla hacı.
Lan full diyor.
Ha tamam öyleyse gel. İçinde varmış demek.
Full diyor aga. Canımız az kaldı. Arabayla bir patana çeke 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 gidelim bakayım. Bak ee, o ne lan, şırınga var.
Gel gel gel. Hacı bak gel araba şu.
Gel hele gel şırıngayı al sen.
Hani.
Aha gel gel al, belki iyileştiriyordur o.
Dur bakayım. Bekle lan beni.
Guns da vardı şurada. Gel al sen.
Vallahi morfin iyileştiriyor.
Atmayın bana.
Siktir.
<laughs> Ya. Nerede araba? Ben süreceğim arabamı.
Oo.
Benzinliği bende.
Oo çok iyi iyileştim be. Gel gel.
Vallahi mı?
Ben biliyorum arabanın yerine gel.
Dur lan zombi dayandı.
Peki. Seninle aynı kıyafet giyeyim.
Değmiyor ki şerefsiz. Aha ben yok sen öldürmüşsün.
X P'yi ben aldım.
<laughs> Yaşa.
Za.
Gel lan.
Aha bak. Bak benim üstüm şurada.
Bu ne lan? Dur lan zombi direkt şeyleri. Aga bir tane çanta bulsak iyiydi ya. Neredesin sen?
Ananı koca nasıl hızlı geliyor şerefsiz ola şerefsiz.
Felç nasıl yürüyor?
Felç.
<laughs> Allah'ıma felç bak görmüyor. <laughs> Kafaya hop küt. Öldürdü. Lan ne yapıyorsun sen?
Lan gel lan.
Lan ne yapıyorsun? Üstüne bir şey yok mu elinde falan?
Dur bir dakika bir kontrollere bakayım hele. Bir dakika lan bir su içeyim ben.
Lan yerden böyle bir şey vardı.
Tekme atabiliyordun yerden. Eee şunu.
Hı.
Geliyor zombi geliyor. Hor.
Lan öldüm.
Ne?
Şerefsiz.
Allah'ım ya, kafanı kırayım senin. Kafanı kırayım. Bak hele sen o e, tekrar şey yap.
Home dedim.
Ee, yok e, tam home de bizim o tekrar doğduğumuz spawn yeri var ya, direkt buraya gel sen.
Oraya gel. Nasıl gelme oğlum? Başka yere attı beni.
Lan hep home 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 de gel buraya. Home home de.
He tamam.
Acık abinden bilgi öğren. Dur bakayım, bir şey yok mu lan?
Bakayım. Aha. Burada bir sürü eşya buldum hacı.
Gel sen gel, boş ver orayı. Sen bir daha iki...
Dur alayım biraz.
Oğlum geri zaten home diyeceksin. Gidecek eşyalar.
He lan doğru.
Hadi çabuk ol.
Dur geliyorum.
Senin eşyalardan bana bir şeyler alak. Neredesin sen, öldün?
Oğlum bu yine ben Fener'in orada doğdum lan.
Tam ölsen hep home de. Aga benim yok mu ya? Aha enter dedik. Gitmiyor ki. Dur bakayım F bir. Olmuyor be aga. Patrona çektik.
Kardeş dur bir dakika. Buldum herhalde bizim orayı.
Ee, bir dakika. Şunu drop diyek. Şunu içek bakayım. Aga canda şey olsa bu da mı iyi vuruyor acaba? Bu ne lan? Oo bıçak buldum aga.
Dur bir dakika. Aha buldum gel.
Gel lan gel. Bıçak. Ben de bıçak buldum.
Kardeş sen gel beni al.
Bu ne oluyor lan? Aga çanta bulsak iyiydi ya. Sen gel, ben bekliyorum.
Oğlum ben şeyin oradayım. Neredesin sen? Arabanın orada mısın?
Oo iki vuruş he?
Arabanın orada mısın?
Yok lan. Şey var ya.
Ne?
E, daha öldüğün yer. Tam şu an öldüğünün üstündeyim. Ölü, ölü üstündeyim.
Ne bileyim amına koyayım ben nerede öldüm bilmiyorum ki.
Ya sen gel işte oraya.
Nerede ölmüştüm ben?
Arabanın o daha önce şey yaptığımız yerin oraya gel.
Bir dakika lan. Ben şeyde ölmüştüm. Şu tam arabaya giderkenki yerde.
Gel aga gel.
Ben direkt şuradan bana sürüne sürüne geliyordu o felçler amına koduklarım.
<laughs> Ne oldu?
Aha ben seni gördüm.
Neredesin?
Evin içindesin.
Aha da gel lan gel hadi. Arabaya bulak bir drift çek. Tipi.
Bana biraz şey ver lan.
Ne? Gel lan gel, şurada bir tane şey vardı. Şunu al bakayım, ne o?
Bu neymiş?
Bak yerde.
Oğlum bu çürümüş domates. Ne yapayım ben onu?
<laughs> O da iyi. Lan.
Oha!
Heh, zombi mi?
Ne zombisi amına korum ya. Çantasını buldum.
Neyi ver lan? <laughs> Lan ben girdim orada görmedim vallahi ya.
Oğlum İngilizcenin işte faydaları bu.
Yavşaksın ya.
Gel hadi.
Oğlum çantayı görmedim. Nerede araba?
Aha bak ben burada ölmüştüm en son.
He he hadi. Bak hatta orada el fenerim var.
Şunu da alayım ben.
Hadi koş.
Gene aldım. Gel şuradaydı herhalde. Mavi bir araba olacaktı. Aha piçler orada bak.
Allah'ım belanı.
Ananızı sikeriz. Oba bir vuruşta öldü lan.
O iyi aga. Bıçak güzel lan, bıçak güzel. Aha orada ben alacağım.
Ana bıçak. Lan dur bırak o beni alacağım.
Aa çanta mı lan budur? Ben alacağım. İyi ben alacağım. İyi.
Ana bunlar benim öldü şeylerim.
Ben bineceğim, patanaj atacağım.
Bekle lan.
Dur lan dur, benzin benzinle doldurak.
Bekle. Dur gel. Bekle. Lan bekle.
Nereden şey yapacağım?
Dur in benzini al eline.
altı. Aga F bir ile altıyı gösteriyor.
Salak e. Arabaya ine, arabadan ineceksin önce.
İndim. E
Eline o galonu al. Hani o kırmızıyı.
aldım. Dur.
Ha, ha, ha.
Aldım.
Sol tıkla şimdi arabaya.
Tıklıyorum, bir şey olmuyor.
Şu, ver bunu bana, ben yapayım bir de.
Al.
Bu ne biçim veriş amına koyayım, oyuna bak. Hani lan?
Dur lan, al. Attım.
Çekil. Aa yerim yok lan dur.
Ben patanaj atacağım. Nasıl yerin yok oğlum, deli misin sen ya?
Bilmiyorum dur şunu atayım bari. Drop.
Oo. Fuck you.
Gel. Ha, dur bakalım. Bekle lan. Bekleyip.
<laughs> Nereden çıkarıyorsun lan?
Yaptım lan salak.
Yaptın mı?
He. Dur ben sen bin.
Çık lan oradan. He, ben süreceğim.
Arkaya biniliyor mu lan acaba?
He biniliyor lan. F bir, F iki, F üçe bas.
Tamam bak yüzde otuz sekiz oldu.
İyi aga. Şimdi nereye gideceğiz?
Nereye gidelim? Aa benzini fazla bitirme lan.
Arabamız. Yok lan, bitmez bitmez.
Evet şoförümüzü çekiyor.
Canavar arabamız. Şoför benim.
Keşke biraz öğretseydik lan keşke.
Neyi lan?
Biz de bilmiyoruz ama.
Neyi?
Yine bildiğimiz kadar öğretseydik oyunu.
İşte oynuyoruz ya. Ad- öğrenirler ha. Aga güzel oynama bak. Şu zombiyi ezerek öldürebiliyor mu? Bak hele tipine baktım. Allah'ın felçi. Öldü mü lan?
Dur lan. Bir dakika ben bir geliyorum.
Nereye? Gel hadi çabuk. Aha.
Geldim.
O şey. Aha bak yer buldum aga. Daha yeni kim geldiğimiz yer?
Oğlum yeni ki geldiğimiz yere niye geliyorsun sen?
Allah belanızı versin.
Aa dur lan orada değil.
Benzin yirmi dokuz kaldı aga.
Aa bak bak bak.
Nerede lan felç?
Arkadakine bak.
Lan nereye gideceğiz?
Oğlum şuradan dümdüz gitsene şuradan.
Şuradan gideyim. Daha yeni oradan gittim.
Tamam. Aa şu koyunu öldür hele.
Nerede?
Keçi. Silah bulsaydık iyi diyor.
Elimde el feneriyle yolu aydınlatıyorum aga. Canım çok az kaldı ha.
Vallahi dur bakayım ben. Ben de aydınlatıyorum.
Şu ne? O.
Selektör yapıyoruz lan.
<laughs> Aga yemek var mı sende?
Lan ne güzel. Ben de bakayım bir.
Aha bu da, aha şurada da araba var.
Dur bakayım şöyle.
Lan araba bulduk.
Hani lan?
Aha. Ön hatta iki tane araba.
Aa kaza yapmışlar lan, gel gel şurada ev var gel. İnmeyek inmeyek.
Lan dur dur, arabaları alak. Patanaj atarız. Git lan.
Ev de var, araba da var.
Dur hacı dur.
Güzel yerde doğduk. Dur hele dur.
Şunu bir öldürelim.
İnekle öldürek lan, gel gel.
He lan he aynen.
İn in, al indim ben. Nerede bu?
Lan.
Yani aha.
Dur ben alayım şu bıçağımı.
Aba o yüzde yirmi öl lan.
Bunlar ne lan? Ama bandaj al al bandajları al.
Ver aga.
Hı, bırak.
Nerede lan bandaj?
Oğlum nasıl benim yerim yok ya? Oha tüfek tüfek tüfek.
Aga bandaj yapıyoruz da aha yirmi he?
Al.
Allah aldı.
Yes.
<laughs> Aldım.
Al pelerin al pelerin.
Nerede?
Al şunu al.
Yer yok ki.
Veya bir ana bunlara bilinmiyor lan fazla.
Aga. Ee, beş tane mermimiz var. Adamların binemiyor ama lan.
Çok hızlı çok şey kullandım.
Aa dur, arabayla gidelim. Dur dur, şeklimiz olsun.
Bekle lan.
Bu ne lan?
Oğlum bir dakika.
Ee, şunu sen el fenerisini al. El feneri var değil mi sende? Ben taşımayayım.
Dur lan. Eksikleri atıyorum hacı fazlası.
Aga aynen. Yer kalmıyor. İkiye aldım.
Aynen.
E bir şey.
Şunu kullan. Ha giy şunu hacı.
Aga ikiye aldım. Bir şey olmuyor lan.
Dörde. Kardeş ben bunu böyle atıyorduk değil mi dörde atıyorduk.
Ee, gel lan gel.
Bekle.
Şu zottiri atayım da var.
Bak el fenerini ana el feneri bir tane alak lan.
Al lan al, sende yok mu?
Ben de tamam bende var bir tane. Bu sefer ben kullanayım mı?
Gel şimdi adam bin. Al lan gel kullan al. Abi sana öğreteyim şimdi araba sürmeyi.
Abi öğretsene bana araba nasıl kullanılır.
Hadi ilerle. Bak arkaya bineceğim şu an.
Bin bakayım.
Aa arkadayım.
Tamam. Hadi şuraya doğru gidiyoruz değil mi?
Dur aa elime silah da alabiliyorum lan, buradan sıkabiliyorum.
Tabi oğlum. Left dört gibi lan.
<laughs>
Hadi Left dört'e niye bu kadar para verek ya amına?
Aynen hadi ilerle.
Dur dur şurada biraz da park edek de.
Lan dur, zombi var, zombi arkadan dayayacaktır. Ne yapıyorsun sen şu an? <laughs> Aa öldü öldü, ilerle. Lan ne yapıyorsun?
Hadi gel lan.
Niye?
İnek oğlum burada durdurak da arabayı. El frenini çekmedim lan arabanın.
Aa orada bir tane daha araba var. He?
El frenini çekmedim arabanın.
Nasıl çekiliyor?
Şaka lan Allah'ım ya bir şey. Bu ananı s**.
Oo.
Fuck the get are you man?
<laughs> Aga küt lan. Lan ölmedi. Boş boşuna mermi.
Vay dedeni seviyor. Aa gel lan burada şeyler var.
Aa dur dur, zombi geliyor arkadan dayayacak.
Lan mermi var burada gel al.
Oo süpermiş lan.
Al.
Gel geldi mi? Gelme. Aa geldi, tamam dur. Ananı sikeyim.
Kullanabiliyor musun?
Öf.
Kardeş burada ben mermileri topluyorum.
Lan mermi gelmiyor. Lan mermi aldım. Allah belanızı versin.
Lan o tamam onun mermisi değilmiş o zaman.
Aga ben öldüm öleceğim ya, dur.
Dur bakayım ben de.
Silah süper ama ha. Taramalı olduğunu düşünsene.
Hacı bende morfin şey e, bandaj vardı, alamadım ben oradaki bandajı ya.
Niye oğlum ya?
Alamadım oğlum, ne yapayım?
Ee, dur bir dakika. Aha lan doldurdum mermisini.
Doldurdun.
Dur bakayım. Yok lan dolduramamışım. Şeye basıyorum, ammoya tıklıyorum.
Dürbüne nişan alabiliyor musun?
He? He he sağa basıp nişan alabiliyorum.
Dürbüne nişan. Hadi bakın bunda bunda benzin yok.
Dur hele bir dakika. Ee, ikiye basak. ikide. Aga bire mi alacağız acaba onu? Ee, dur bakayım R. Silah gel.
F üç, F üç.
Ee, T. Şu birini.
Hani lan arkaya bindim. Hadi Recep gidelim.
Aga silah gelmiyor ya. Mermi gelmiyor.
Oğlum demek onun mermisi değilmiş bu.
Tamam o zaman mermiyi atıyorum ben.
Bekle. Atma lan, kalsın, şarjörler falan var oğlum, topla bunları.
İyi aga peki.
İleride belki buluruz silah.
Yemek buldun mu? Dur lan şu araba bir sürülüyorsa ben de süreyim.
Baktım.
Benzin sen. Aha sürülüyor aga.
Lan oğlum yüzde beş benzin var.
yüzde beş benzini var, neyse bir şey olmaz, hadi ilerle. Bu daha iyi, kapışırız.
Gel gel, bu daha iyi lan.
Gel gel ikimiz gidelim lan benzini bitene kadar. Aha dört oldu hemen.
Bitti mi?
Yok lan. Gel hadi gel. Neredesin?
Dur.
İlerle aga.
Bunda yüzde on yedi kaldı ya. Dur bakın.
Aga güzel oyun ha bak.
Dur bakın galonda benzin kalmış mı?
Sende yemek var değil mi lan?
Yok lan. Ananı sikeyim, boş.
<laughs> Gel hadi gel. Oğlum orada yemek yok muydu? İlerle ilerle, oradan gitmeyek.
Yok diyor. Nereden?
Aa yüzde bir kaldı hemen anasını.
Gel lan gel oğlum. Sen sür lan bu sefer arabayı.
Geç.
Ben arkaya oturacağım. Dur.
Bindin. F, F üçe bas.
He tamam.
Ee, sende benzinlik var değil mi lan?
Oğlum benzinlik vardı, buna doldurdum işte benzini.
Hepsini mi?
E, salak ne yap?
Aga burada yemek yok muydu şimdi?
Yoktu lan.
Nereye gidecek şimdi?
Oğlum şu kazanın olduğu yerde bandaj vardı ama. Aa dur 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 dur, silah var dur.
Nerede?
Herhalde silah var şu da bayrağın orada bak.
Aga hemen bitiyor ya bu.
Dur bir dakika. Benzini bitti mi?
Ya hemen on dört oldu. Dur lan F, el fenerini açayım.
Oğlum öyle ya. Salak öyle bir şey yok ya.
Yok mu amına?
İnşallah silahtır bu.
Lan el feneri versene.
Silah buldum, silah buldum.
Bana alsana bana yerim sen.
Aa bak, aa bak burada bak. Ah, ah.
Nerede? Ver bakayım. At bana bakayım. El feneri ver, el feneri ver.
Aha, dur. Ha, dur lan dur.
Kaç mermisi var? Lan o.
Nereden bakıyoruz? Dört, dört mermisi var.
En üstte. Tamam bana şeyi at.
Dört. At.
Hadi aga. Nerede?
Al attım.
Aga gözükmüyor.
Burada burada.
Nerede lan?
Lan oğlum önünde.
He aldım tamam.
Aç bir yolu bakayım. Işık aç.
Dur aga açak. Dur lan nereye gitti bu?
Heh, aç ışığı. Hadi gidelim. Oğlum gece daha güzel oluyor lan.
Bu da.
Al lan silahını sen de.
Aga şey boş boşuna yer ya. Mermisi bitti zaten.
He lan doğru, o da var değil mi? Ben dedim şekil olsun diye al.
Hadi gel.
Lan ne güzel silah gördüm ha. Şekil şükür silah gördüm. Buradan sıkabiliyoruz mu?
Nereye gideceğiz şimdi? Arkada sıkabiliyorsun. Aga önümüzü zor görüyorum ben ya.
Işığı aç arabanı.
Aç, aç, açılı. Sağa bastım açtım.
Tamam açık kalsın. Dur ben de oraya geliyorum.
Aga yüzde dokuz sağ.
Vallahi de ben de görebiliyorum.
Ey aga.
Yüzde sekiz oldu.
Ee.
Götürdüğü yere kadar gideriz. Götürdüğün yemeğe git.
Aga bunun sonu yok bu yolun. O ne lan?
Ne?
Ha taşmış. Bu yolun sonu yok. Yüzde altı. Hemen dur lan dur belki şurada.
Lan oğlum yirmi dört yirmi beş dakika olmuş.
Ne? Bir şey olmaz aga.
yirmi... Tamam.
Ee, burada ne var? Aha bir şey var.
Ne var dur.
Yemek.
Nerede?
Taba basıyor çıkmıyor. Ha.
Al F'ye basıyorum.
Aa, şey attım şu.
Neredesin?
O şeydeyim dur lan kıpırdama geliyorum.
Tamam oğlum sen arabayı buluruz ya.
Pa- şey lan bu. Dur lan sana mermisini vereyim belki senin e, şeymiş yemekmiş tamam sorun yok. Orada bir tane mermi şeyi vardı ha bak.
Kırmızı şey, salak o me meyve değil o.
Mey mey ananı.
Meyve meyve.
Kafa hoş oldu aga benim.
Vallahi de.
Allah'ıma zehirliydi herhalde. yüz elli ikiye çıktı. Kafa hoş oldu.
Kardeş o yeşil şey yüz elli iki mi oldu?
<laughs> He he kafa hoş oldu benim şu an.
Kardeş sen sarhoş sarhoş araba kullanma. Geç şöyle.
Aynen kardeş.
Geç. Geç git sağa.
<laughs> Aga öyle bir kafa hoş oldu ki. Şu an var ya.
Abi ikimizin de ehliyeti olması ne güzel bir şey.
<laughs> Kardeş kafa gitti benim ya.
Direkt şuradan giriyorum şuradan acıya direkt. Amına vururum.
<laughs> Kardeş ben arabada kalayım şu an var ya.
Aha vallahi bir yer bulduk la.
Benzin mi lan şu? Ağacı benzin olarak görüyorum.
Allah, o, oha.
<laughs> Gerçek diyorum benzin bidonu gibi.
Yok lan.
İnan ki dur videoya atınca bakarsın.
Tamam. Zaten sen çekiyorsun.
<laughs> Ee, kardeş iyi yok kafa hoş oldu.
Dur dur dur.
Lan her yerde zombiler var lan. Lan yüzde iki oldu.
Ağızlarını.
Vur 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 vur. Allah belanızı versin. Lan daha iki geldiğimiz yer bura.
Olsun buradan benzinlik al, benzin alırız.
Nasıl benzin alıyor? Aha benzin bitti.
Bitti değil mi? Hemen in, hemen in.
Aha tamam benim kafa iyileşti aga. Aga adam adı adamsa aha öldüm.
Öyle şey zor zamanlarda kullanacağım ben. Şeyi silah.
Aga videoyu durdurak mı?
Ee, dur şu zombileri de öldürün bitirek.
Tamam aga sen öldür ben bekliyorum.
Bekle.
Çabuk ol.
Gel lan. Hah tamam hadi.
Bitirek mi aga? Bitiriyorum.
Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Diğer videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın, bay bay.